Merhabalar. Etkinlik alanında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı e, Özgür Özel Beyefendi ile karşılaştık. E, Sayın Başkan, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, nasıl buldunuz etkinliği?
Gayet güzel bulduk. Büyükşehir Belediye Başkanımızı da buraya katılım sağlayan tüm ilçe belediyelerimizi de sivil toplum örgütlerini, dernekleri tebrik ediyoruz. Bu, bu sene ilk kez böyle bir uluslararası festival yapılıyor. İlk olmasına rağmen yani eksikleri yok denecek kadar az, artıları çok fazla. Burada nereye uğradıysak herkes çok mutlu, çok memnun. Önümüzdeki yıllarda çok daha geniş katılımlı, çok daha başarılı festivaller yapılacağına inanıyoruz. Sayın Muhittin Böceğe, Büyükşehir'deki buna emek vermiş olan tüm bürokrat arkadaşlarımıza, belediye meclis üyelerimize, hangi siyasi partiden olursa olsun katkı sağlamış olan belediyelerimize ve sivil toplum örgütlerine teşekkür ediyoruz.
Kötekli Yörükleri Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma e, Derneği'nin çadırındayız. Yanımda dernek başkanı e, Veli Altıntaş Beyefendi var. Evet e, başkan, e, öncelikle merhabalar. Neler yapıyorsunuz burada?
Efendim, efendim hoş geldiniz. Ee, Güney Haberci T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Aksu'muzun haberlerini, güzelliklerini, tarihini, doğasını, geçmişimizi hep yayıp yazıp yayınlıyorlar. Daha önce de bütün Aksu'nun yaşlılarını gazetemizde güzel haber, onların geçmişlerini anlatarak yazmıştınız.
Evet.
O gün bugün güzel ve doğru yolda olduğunu çok iyi düşünüyorum.
Teşekkürler.
Tebrik ediyorum. Efendim e, burada bugün burada bugün e, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Yörük Türkmen Festivali yapılıyor.
Anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz burada?
Uluslararası festival burası. Gördüğünüz üzerine belki iki üç yüz çadır var. Dünyanın her tarafından Türkler var burada. Bugün burada...
Şimdi e, teyzelerimizin dokuduğu dokumalarla ilgili kendileriyle de görüşeceğiz de kültürünüzü bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi teyzemin elindeki dokuduğu iple annem beni çok okumuş arkasına.
Evet.
Biliyorsun eskiden bizim çocuk arabaları yoktu. Annem pamuk çapalarken de keçiye koyuna gittiyse de nerelere gittiyse ben onun hep arkasında olurdum. Bizim kadınlar e, çocuğu hep arkasına götürdü ve arkasına bağlardı. O, işte, o bizim bağlandığımız ip de bu ipler yani. Yani şöyle söyleyeyim Engin Bey, bir yörük obası hiç dışarıya pahalı kalmadan yiyeceğini ve giyeceğini kendi üretir.
Evet.
Yani sal dağa yörük obasını yıllarca yaşar, hiç dışarıya bağlı kalmadan. Kendisi yer, üretir, kendisi dokuma tezgahlarında giyeceğini üretir, yiyeceğini üretir, peynirden, yoğurttan, sütten yani. Öyle bir yaşam sürdürüyoruz. Tabii şu anda biz bin dokuz yüz ellili elli beşli yıllarda Antalya Aksu'ya yerleşmişiz. Onlar göçer hayatı bırakmışız ama biz o gün bugün hala konar göç hayata devam ediyoruz gördüğünüz gibi yani. O gün bugün bizim göç hala devam ediyor.
Farklı etkinliklerde sizleri görüyoruz. Haliyle birçok e, eskiye dönük e, malzemelerimiz var. E, Biraz onlardan bahseder misiniz?
Evet, şöyle söyleyeyim. Ee, bir otuz sekiz kırk yıl arasında bizim obaların arasında bir gezip dolan antikacıları gördüm. Yani eski halıları götürüyor, yeni dokuma halılarını, makine halılarını veriyor, bizim eskileri götürüyorlar. Arkasından bizim eski bakır kapları götürüyor. Bizim şu kapları, şu kaplarımızı götürüyor. Bunun yerine alüminyum ya da plastik veriyor. Ben de o gün bugün esinlendim, o adamları gördüm ve otuz dokuz yıldır bir kamyon malzeme biriktirdim. Antalya'nın Aksu ilçesinde müze açalım dedik ama biz on yıldır hala müzeyi açamadık. Buradan da yetkililere sesleniyorum. Bu elimizdeki malzemeyi artık kontrol edemez hale geldim. Aksu'da bir müze açalım diyorum. Bu müzeyi başka belediyeler de gel bizim buraya aç diyor ama ben Aksuluyum diyorum. Aksu'yu açalım diyorum. Yani Halil Başkanımdan da rica ediyorum. Bize bir yer göstersinler, bizimle ilgilensinler. Bu müze Aksu'da kalsın diyorum.
Hoş bulduk. Ee, sizi tanıyabilir miyiz mi? Ne yapıyorsunuz? İsminiz ne?
İsmim Aksu Güzel, Aksu Güzel Yurt Kötekliyim. Aksu Güzel Yurt'tan. Teslime Çetin.
Teslime Çetin. Ne yapıyorsunuz Teslime teyze?
Yavrum biz bunu çok evvelden bildiğimiz için doğum, anamdan doğalı bunu biz büyüdük. Analarımızdan, ebelerimizden kaldı bana, öğrendim. Bunu dokuyoruz, çocuk obucuyoruz. Şimdi antik oldu bu. Çocuk pazar arabasıyla geziyor şimdi millet. Bizler evvel dokuyup hobucuyorduk, odun getiriyorduk, su getiriyorduk, deveye yular yapıyorduk. Devenin şeylerini çeker, sararken yükünü şunu, bununla sarardık bak.
Evet.
Devenin yükünü onunla bağlardık. Şimdi bunlar ürettik, geri döndük. Yaşlısın dedi bu Veli Başkan.
Ama el emeği, göz nuru bir işçilik var bunda.
Şimdi bu, bak bunlar deve öküz gönünden olur. Bunlar ta dedemin dedesinin ebemden kalmış.
Yani biz,
Kaç yıl kaç yıllık onlar?
Ben iki yüz, iki yüz senelik bu.
iki yüz senelik.
Evvel şu.
Evet.
Ama bunlar ben kendim üret, evvel eğirip büküyorduk. Şimdi hazır alıyoruz. Yavrum.
yani biz bunları eskiden kendimiz yapıyorduk diyor.
Ürettik.
Evet.
Ama şimdiki nesil kendisi alıyor, pazardan alıyor diyor.
Yaş kaç Teslime teyze?
Yaş seksen yedi.
Maşallah. Biraz size.
Merhaba. Gönül.
Gönül alalım. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi ben de bu- işte ip dokuyorum.
İp dokuyorsunuz.
Evet.
Şey mi, Teslime teyzenin yaptığı aynısından mı yoksa farklı bir şey?
Bir farklı, bir farklısı bu ondan daha basit.
He.
O biraz daha emekli.
Biraz da emekli.
Evet, bu şey. O gönül olduğu için o daha ağır, bu daha basit.
Burada bir kültürü yaşatıyorsunuz. Ee, çok önemli bir iş yapıyorsunuz burada.
Tabii ki.
Ee, eskiye dönüş sizin için zor olmuyor mu?
Vallahi kesinlikle zor değil. Ben bu işleri yaptığımdan çok da güzel özlüyorum da keşke yapabilsek, devam ettirsek.
Ee, başkanım teşekkür ederim size.
Evet, çok sağ olun. Biz de bizleri e, sizlerin aracılığıyla tanıttığınız için gelecek nesillere biz de siz de bu kültürü aşılayalım. Nesilden nesile devam etsin diyorum.
Evet.